Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve meta kana fa'u ifta'ala dalen ev zalen ev za'en kulibet ta'uhu dalen. Bir önceki dersimizde değinmiştik. Demiştik ki ifta'ale vezniyle ilgili üç hüküm var, üç konu var, üç mesele var. Onları izah edeceğiz demiştik. Birinci meseleyi anlatmıştık. İfta'anın faul fiilinde sad, da, ta, va harfleri bulunursa o ifta'nın bu t'sini ta harfine dönüştüreceğiz demiştik. Şimdi ise ifta'ale vezniyle ilgili ikinci meseleye geldik. Ve mete, ne zaman ki kâne olursa fa'u ifta'ale, ifta'ale vezninin faul fiili ne zaman ki olursa dalen, dal harfi olursa, ev zalen, peltek zal harfi olursa, ev zaen veyahut da zay harfi olursa. Yani ifta'alenin şu gördüğünüz faul fiilinde ne zaman ki dal, zal bir de zay harfi bulunursa o zaman kulibet ta'uhu dalen. Kulibet kalp olunur. Ta'uhu o ifta'alenin ta'sı, yani bu ta harfi kalp olunur. Dalen, dal harfine kalp olunur. Demek ki ifta'ale vezninin faul fiili ne zaman ki dal, zal bir de zay harfi olursa ifta'alenin bu t harfi dal harfine dönüştürülür. Mesela fetekulu, sen dersin fi ifta'ale, ifta'ale vezninde mine der'i. Der'un kelimesini ifta'ale veznine dönüştürdüğün zaman o bir de ve zikri, zikir kelimesini ifta'ale veznine dönüştürdüğün zaman bir de ve zecri, zecr kelimesini ifta'ale veznine dönüştürdüğün zaman şöyle dersin. Tekulu dersin iddera'e. Der kelimesini ifta'ale dönüştürdüğün zaman iddera'e dersin. Zikir kelimesini ifta'ale dönüştürdüğün zaman izzekara böyle dersin. Zecr kelimesini ifta'ale dönüştürdüğün zaman izdecara bu şekilde söylersin. Hepsinin aslını yapalım bakalım. İddere'nin aslı nedir? İzzekara'nın aslı nedir? İzdecere'nin aslı nedir? Evet.
İddera'nın aslı id tera'edir. İd tera'e. İfta'le veznindedir bu. Faul fiilinde dal harfi geldiği için biz bu ifta'lenin bu tasını dal harfine çeviriyoruz. İd dera'e oldu. Daha sonra iki tane aynı harf yan yana geldi. Birincisi sakin, ikincisi harekeli olduğundan dolayı burada idgam vaciptir. İdgam yapıyoruz. İddera'e olmuş oluyor. Sonra izzekera vardı. İzzekera. Bunda aslı iztekeradır. İfta'le vezninde gelmiş. Faul fiiline bakıyoruz. Zal harfi var. Ve böyle bir durumda ne yapıyorduk? Bu ifta'nın t'sini dal harfine dönüştürüyorduk. İz dekera oldum. İz dekera. Şimdi iz dekera olunca burada fihi selâsetu, burada fihi, bu izdekerada fihi bunda vardır. Selâsetu üç tane vücun. Üç şekli var bunun. Bakın üç şekli var. Böyle de bırakabiliriz. İz dekera. Böyle de bırakabiliriz. Bu bir. İkincisi bu zal harfini dal harfine dönüştürüp id dekera idgam yaparız. İddekera böyle. İddekera. Zalı dala çevirebiliriz. Etti iki. Üçüncüsü de dalı zala çevirebiliriz. İzzekera olmuş oluyor. İzzekera. Evet. Burada sadece buna has bir şeydir. Üç şekil burada caizdir. Böyle de bırakabiliriz izdekera. Dalı, o zalı dala çevirip iddekera da diyebiliriz. O dalı zala çevirip izzekera da diyebiliyoruz. Evet. Sonra izdecara. Bunun da aslı iztecaradır. İztecara. Nasıl yaptık? Şimdi ifta'le vezninde olan bir fiildir. Faul fiilinde zay harfi var. Biz bundan dolayı bu t'yi dala çeviriyoruz. İz decara oldu bu şekilde. Evet, ifta'le vezniyle ilgili ikinci meseleyi de öğrendik. Ve ifta'le vezniyle ilgili geldik üçüncü meseleye. Ve ifta'le ilgili son mesele. وَمَتَى كَانَ فَاُ اِفْتَعَلَ وَاوًا اَوْ يَاءً اَوْ ثَاءً قُلِبَتِ الْوَاوُ وَالْيَاءُ وَالثَّاءُ تَاءً. وَمَتَى ne zaman ki kâne olursa fa'u ifta'le, ifta'le vezninin faul fiili ne zaman ki olursa, ne olursa vaven, vav harfi olursa. Yani bu ifta'le vezni var ya, bunu işte bu faul fiili vav harfi olursa, ev ya'en veyahut da ya harfi olursa, ev tha'en veyahut da bu faul fiil tha, peltek tha harfi olursa, böyle bir durumda bu sefer t değil, bu faul fiil kendisi t'ye dönüşür.
Bu sefer bu T'ye karışmıyoruz. İlk iki meselede o T'yi farklı harflere dönüştürüyorduk. Ama bu son meselede bu sefer bu faul fiil kendisi T harfine dönüştürüyoruz. İt teala oluyor. Sonra bu ta'yı bu ta'yı idgam ediyoruz. Bak faul fiilde vav, ya bir de S harfi bulunursa o zaman kulibet kalp olunur. Yani dönüştürülür. Kulibetil vav, vav harfi vel ya'u ya harfi bir de ve bir de o peltek S harfi. Bunlar dönüştürülür. Neye dönüştürülür? T'en. Ta harfine dönüştürülür. Yani o iftealenin bu sefer harfinde vav, ya bir de S harfi, bu üç harf bulunduğu zaman bunlar kendisi ta harfine dönüşüyor. Ama ilk iki meselede böyle değildi. Mesela faul fiil o bazı harfler vardı. Onlar olduğunda biz bu t'yi değiştiriyorduk. Başka harfe dönüştürüyorduk. Ama bu son meselede faul fiil vav ya bir de s harfi oldu mu bu faul fiil t'ye dönüştürülür. Bu t'ye dönüştü. Bu da t'dir. Ne yapıyoruz? İdgam yapıyoruz. O yüzden diyor ki sümme daha sonra udgimeti te'u bu ta bu hani faul fiil t'ye dönüşmüştü ya. Udgimet idgam olunur. Et-ta'u birinci ta. Birinci ta idgam edilir. Fi ta'i ifteale. İftealenin ta'sına idgam edilir. Mesela örnek üzerinden gösterelim. Nahu itteka ve ittesara ve tegara. Şimdi bunların aslarını yaparak gösterelim. Mesela itteka bu kelimenin aslı ivteka'dır. İvteka. Daha doğrusu ivteka yedir. Ye müteharrik makabül meftuh elfe kalbettik. İvteka oldu. Şimdi oraya değinmiyoruz. Asıl amacımıza değinmeye çalışıyoruz. İvteka'dır. Ve bu ivteka ifteale vezninde gelmiş. Faul fiilinde de vav harfi bulunduğu için biz bu vav harfi ne yapıyoruz? T'ye çeviriyoruz. T'ye. Ne oldu? İt teka oldu. İt teka. İki tane ta harfi aynı harf yan yana geldiler. Birincisi sakin, ikincisi harekeli olduğundan dolayı burada idgam vaciptir. Birinci ta harfini ikinci ta harfine idgam ediyoruz. İtteka olmuş oldu. Evet. Sonra ittesara kelimesi vardı değil mi? İttesara. Bunun aslı nedir? Bu da yesara'dan geliyor. Aslı itesara. İtesara. Peki nasıl yaptık? Bakıyoruz ki bu itesara vezni ifteale veznindedir. Faul fiilinde de ya harfi var. Ne yapıyorduk? Bu ya harfini t'ye çeviriyoruz. Ne oldu? İt tesara. Bu şekilde oldu. İt tesara.
Sonra bakıyoruz ki burada iki tane aynı harf olan T harfi yan yana geldiler. Birincisi sakin, ikincisi harekeli olduğundan dolayı burada idgam vaciptir. Birinci T harfini ikinci T harfine idgam ediyoruz ve ittesara olmuş oldu. Bir diğer örneğimiz de ittegara. Bunun aslı nedir? İftegaradır. İf, peltek S harfi. İftegara. Şimdi bu iftegara aslı nedir? Hemen bunun aslını yapalım. Evet. İftegara bakıyoruz ki iftale vezninde gelmiş. Faul fiilinde S harfi, peltek S harfi bulunmuş. O S'yi T çeviriyoruz. İt tegara olmuş oldu. İt tegara. Sonra iki tane aynı harf yan yana gelmiş. Birincisi sakin, ikincisi harekeli olduğundan dolayı birincisi ikincisine katıyoruz. Yani idgam yapıyoruz ve ittegara diye okuyoruz. Bunların da asılları bu şekilde. Evet, böylelikle ifteale vezniyle ilgili 3 meseleyi de öğrenmiş olduk. Bugünkü dersimiz de buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.